Merhaba sevgili yengeç burçları, yükselen ve ay burcu yengeç olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Önümüzdeki günler için sizleri neler bekliyor olabilir? Hemen şöyle 5 tane kartınızı alacağım. Gel bakalım. 3 olduk. Bir de şuradan alayım. 5. Evet. Şimdi şunları hemen şöyle sizi oyalamadan bir kenara alalım arkadaşlar. Kendim sabırsız bir insan olduğum için en ufak bir şeyde sizi de bekletiyormuş gibi hissediyorum. Halbuki kişi kendinden bilir işi var ya, biraz öyle herhalde ama huyum böyle. Şimdi bakalım. Yengeç burçları için Allah Allah neler bekliyor olabilir önümüzdeki günlerde. Şöyle. Şimdi kılıç dokuzlusuyla böyle bir geceleri seni uyutamayan, kaygı bozukluğu, endişelere sürükleyen bir şey var gibi. Adeta böyle bir dengeni kaybetmişsin ya da belki de bir şeyle ilgili kontrolü kaybettiğini düşünüyorsun. Anlatabildim mi? Sanki senin elinden çıkmış ya da yapacak bir şey yok, dağılmışsın. İşte doluya koysan almıyor, boşa koysan dolmuyor. Hani gibilerinden bir şey sanki. Tılsım üçlüsü kartı ile beraber özellikle bu üçüncü kişiler ve ortaklaşa işbirlikleri, anlaşmalar, parayı ilgilendiren ya da konularla ilgili olabilir gibi. Mesela şöyle düşün, birine borcum var, eyvah diyorsun kara kara o borcu nasıl ödeyeceğim? Tamam mı? Böyle bir şey. Ya da eyvah diyorsun bir sunumum var, toplantım var, ilk defa sunum yapacağım. Ay nasıl yapacağımı bilmiyorum, beni bir korku bastı. Böyle bir seni endişelendiriyor sanki. Birileriyle ama dediğim gibi bir işbirliği, bir ortaklık, bir al ver. Hani bu tarz enerji ya da bulmak istediğin destekleri bulamamakla ilgili bir enerji gibi gözüküyor bu sevgili yengeç burçları. Ve dengeni dediğim gibi kaybettirmiş gibi bir şey sanki burada. Seni zorluyor psikolojik olarak, hani düşünüyorsun ne olacak ve vesaire gibilerinden. Hemen buna bir kart alalım arkadaşlar. Şu kılıç dokuzlusuna öncelikle bir kart almak istiyorum. Kılıç dokuzlusu çok güzel ya. Büyük Arkana savaş arabası. Ben burada bir kere zaten biliyorsun savaş arabası senin kartın. İki tane Sphinx var önünde. Dikkatinizi çekerim arkadaşlar. Biri siyah, biri beyaz. Aslında bize burada bir yandan ikiliyi anlatır. Ve terazinin baktığınız zaman iki kefesi var. Ben işlerin senin açından önümüzdeki günlerdeki Kupa Kralı kartıyla da beraber duygusal anlamda da kendini çok güvende ve rahat hissedeceğin, dinginleşeceğin bir dengeye doğru ilerleyeceğini düşünüyorum. Mesela destek görmek istiyorsan üçüncü kişilerden alabilirsin. Ya da birine borcun varsa o borcu ödeyip rahatlama imkanın söz konusu olabilir. İş arkadaşlarına mesela bir sorun varsa, örnek veriyorum anlaşamadın, onlar tatlıya bağlanabilir. Her halükarda bir dengenin, hayatına tekrardan bir dengenin, sağlıklı düşünebilmenin ve kendini iyi hissedebilmenin geleceğini düşünüyorum. Bir rahatlamanın geleceğini düşünüyorum. Hatta bir hedefinle ilgili eğer yaşanılan bir sıkıntıysa, ki üçüncü kişilerde öyle ya da böyle dolaylı ya da doğrudan bu işin içindeyse de yine o hedefine de varacağını, o konuyu iyileştireceğini düşünüyorum. Seni sıkıntıya sokan enerjiyle ilgili sevgili yengeç burçları. İkinci sıraya bakacak olursak arkadaşlar, diyor ki uzaktaki biri, burada tabii ki arkadaş demiş ama hepiniz için bir arkadaş olmak zorunda değil ama uzaktaki biri seni düşünüyor diyor. Şuradan değnek dokuzlusu. Sanki bu kişi atıyorum seni düşünüyor ama gelmekten de bir korkuyor gibi sevgili yengeçler. Sana yaklaşmaktan korkuyor. Ne bileyim aranızda eğer bir kavga vesaire olduysa belki o da kendini koruma içgüdüsünden o duvarların arkasından belki de çıkamıyor ya da inadından vazgeçemiyor. Ama her halükarda sürekli seni düşünüyor. Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Bence karşılıklı birbirinizi düşünüyorsunuz burada. Senin de bu kişiyle ilgili tereddütlerin var. O da sana gelmekten korkuyor sanki. Ya da sen bu kişiye tam anlamıyla güvenip güvenmeyeceğin konusunda korkuların var arkadaşlar. Ayın altına dikkatinizi çekerim. Kurt yerine bakın burada sanki böyle bir köpekle resmedilmişler ki kurt da biliyorsunuz tabii ki köpek türüdür ama hani burada direkt olarak bakın bir köpekle resmetmişler. Bakın burada da yine köpek figürü var arkadaşlar. Dolayısıyla sen de o kişiyi düşünüyorsun sanki. Sanki o kişi de seni düşünüyor ama arada böyle bir tereddüt var. Bu tabii ki eski bir partnerin, belki de yarım kalmış bir partner adayın olabilir. Kiminiz için bir şekilde sana haksızlık yapmış, belki bir arkadaşın arana mesafeler girmiş biri olabilir. Ama böyle bir süreç var gibi arkadaşlar. Sanki şöyle düşünün, atıyorum mesela sana haksızlık yapmış biri ise seni tekrar geri kazanıp aslında o yeni başlangıcı istiyor ama o duvarların arkasından çıkmaya korkuyor gibi. Böyle bir süreç sanki. Hemen şu değnek dokuzlusuna bir kart alacağım.
Vallahi bu kişi gelecek sanki. Tereddütlerini aşıp uzakta seni düşünen kişinin harekete geçme olasılığı çok yüksek gibi gözüküyor. Başlayalım, beni affet, uzun zamandır görüşmüyoruz, beni geri alır mısın? Bu tarz bir enerjiyle gelme olasılığı var gibi sevgili yengeçler. Ben hemen şu aya da bir kart alacağım. Allah, kapalı düştü. Bunu almıyorum. Ay şöyle. Değnek altılısı. Sen ne hissedeceksin biliyor musun? Zaferin, başarmanın o tatminini hissedeceksin. Biliyordum geleceğini. Biliyordum haksızlığını kabul edeceğini. Biliyordum beni özleyeceğini. Böyle bir şey. Anlatabildim mi? Ya da ilk adım atan taraf sen olmayacaksın. Bu kişi, seni düşünen kişi sana adım atacak arkadaşlar. Çünkü senin değerini, güzelliğini, yakışıklılığını neyse artık görüyor, biliyor ve tanıyor olacak. Ve gelecek gibi. Böyle bir enerji. Sonuçta kabul et ya da etme, sen zafer kazanan taraf olacaksın. Böyle bir süreç sevgili yengeçler. Üçüncü sıraya bakalım. Ay çok güzel bak şimdi. İyi plan ve sıkı çalışma bir konuyla ilgili sana başarı getirecek diyor. Kılıç sekizlisin. Büyük arkana kader, çarkı değnek beşlisi. Şimdi şunu söyleyeyim hemen sevgili yengeçler. Açıkçası evet bak burada hard work diyor. Gerçekten zor çalışmayı gerektiren bir şey. Orada hiçbir problemimiz yok. Çok kolay demiyorum zaten sana. Ve iyi bir plan diyor. Zaten zorlu, çatışmalı, rekabetli ya da kendini evet sıkışmış, eli kolu bağlı, çaresiz ettiğin, gerçekten zorlu gördüğün bir görev, bir hedefle ilgili. Tamam mı? Olmaz diyorsun, olmayacak herhalde, başaramayacağım galiba vesaire vesaire. Ama kartlar sana diyor ki bu şeyden sakın vazgeçme sevgili yengeçler. Bak biraz daha çalış, birazcık daha dayanıklı ol. Ama iyi bir plan doğrultusunda ilerle. Haldır huldur bir şeylere atlama. Tamam mı? Ama kendini çaresiz de hissetme. Çünkü bu konunun olmasıyla ilgili önümüzdeki günlerde özellikle kader çarkı da seni destekleyici nitelikte olacak. Ve bu kader çarkını iyi değerlendirdiğin takdirde burayla ilgili başarıya ulaşmamanla ilgili hiçbir sebep yok. Anlatabildim mi? Evet bak zorlu. Evet psikolojini bozuyor olabilir. Evet kendini çıkmaz hissediyor olabilirsin. Güvenmiyor olabilirsin. Tamam. Ama bir, planlı olmak. İki, vazgeçmemek. Sen bunları evrene verdiğin takdirde evren de seni burada destekleyecek diyor. Bu konunun olmaması için hiçbir sebep yok diyor. 8 sayısı bu arada önemli arkadaşlar. Hemen bir kart alalım.
Kader çarkını alıyorum. Bakar mısın? Değnek dörtlüsü. 4 ve 5 sayıları önemli arkadaşlar. İki değneğimiz. Dediğim gibi az önce söylediğim şeyleri yapmanla birlikte başarı, mutluluk, kutlama enerjileri kaçınılmaz diyor sevgili yengeçler. Seni günün sonunda aslında ulaşabilmiş, bu zamana kadar niye bu kadar sıkıntı çekmişim ya? Niye bu kadar kendimi germişim hatta belki de oldu işte, çalışmak gerekiyormuş, planlı hareket etmek gerekiyormuş. Belki de diyeceğim bir şey bu. Ama unutma, mücadele veriyorsun ama mücadelenin yanında planın olması gerektiğine sakın unutma sevgili yengeçler. Bu şekilde kutlama enerjisine varacaksın diyor. Tılsım yedilisi. Tılsıması. Bak sanki şöyle düşün. Mesela başlatmak istediğin bir iş var. Tamam mı? Ya da hayatına getirmek istediğin somut anlamda bir yenilik var. Sanki şeyden geçiyorsun sen sanki sevgili yengeçler önümüzdeki günlerde. Derin anlamda kişisel bir huzur ve güç enerjisi. Tamam mı? Ve bu yani şöyle söyleyebilirim. Ben bunun aslında üstteki sırayla bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Çünkü neden öyle diyeceksiniz? Bak burada da tedirgin bir bekleyişte olan tılsım yedilisi var. Ve burada da ne diyor? Bak iyi plan bilmem ne sana başarıyı getirecek diyor. Bu da diyor ki eğer içsel güç ve huzurlu olursan diyor başarı kaçınılmaz diyor. Dolayısıyla ben iki sıranın bağlantılı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. İş, para, eğitim, kariyerle ilgili tabii ki olabilmekle birlikte. Kupa altılısı. Bir süreden beri hayalin olan bir şey olabilir bu. Bir süreden beri beklediğin bir cevap olabilir. Bir süreden beri beklediğin bir haberle ilgili olabilir. Bir plan şeyle ilgili olabilir. Hedefle ilgili olabilir. Ama bekliyorsun. Geçmişten dev süre gelen şeyin artık somut bir şekilde kazanımını bekliyorsun diyor. Ve burası bak derin bir vadi diyor. Bir vadinin içerisinde hatta kendini belki de kaybolmuş hissedebilirsin diyor. Ama diyor eğer sen derin bu vadi kadar büyük bir içsel çalışma ve huzur enerjisini eğer çalıştırırsan diyor, tamam mı? Sakin ol, kasma, zamana bırak, olmayacak diye umutsuzluğa kapılma, atlatabileceğine dair kendine güven, olumlu olacağına dair kendine güven. Anlatabildim mi? Eğer böyle bir enerji olursan bunu elde edeceksin diyor önümüzdeki günlerde. O geçmişte bir süredir beklediğin şeyi artık somut olarak elde edeceğini kartlar bize söylüyor arkadaşlar. Hemen kupa altılısına bir kart alalım.
Hatta bu kiminiz için ilişkiler için de olabilir. Zorlu bir ilişkinin düzelmesiyle ilgili de olabilir. Ya da oradaki hedefine ulaşmakla ilgili de olabilir. Her halükarda sen gelecek hedeflerine doğru, aslında atıyorum 5 sene sonra şurada olmak istiyorum hedefine doğru bir şekilde ilerliyor olacak ve onu elde edeceksin. Planların işleyecek sevgili yengeçler. Son sıraya bakalım. Çok güzel. Sana bir hediye geliyor. Biri sana doğru hızla geliyor, biri ya da birileri. Bu bir sözel hediye de olabilir. Çok duymak istediğim bir haber. Gerçekten de fiziksel anlamda da bir kutunun içerisinde bir hediye var, sana geliyor. Özellikle şöyle söyleyebilirim sevgili yengeçler. Bu hediyeye de ihtiyacım var. Ya da bu gelen hediye neyse sen onun yokluğunu hissediyorsun. Mesela şöyle düşün. Bankaya kredi başvurusu yaptın ki belli borçlarını ödeyebil ya da belli bir işini kur, pastaneni aç ama yok, para yok. İşte o banka evet tamam size krediyi veriyoruz açıklaması dahi olabilir arkadaşlar bu. Önemli olan burada sen sanki bir şeyle ilgili bir kıtlık bilincindesin. Aslında o şeye ihtiyacın var. Tamam mı? Ve o hediye sana hızla geliyor önümüzdeki günlerde. Kılıç yedilisi kartıyla birlikte. Hemen bir kart alalım buna. Tılsım dokuzlusu. Ben sana şöyle söyleyeyim. Sana gelen bu hediyeyi çekemeyenler var. Öyle bir şey. Gözü olanlar var. Mesela arkadaşlar şöyle düşünün. Birine size para gelecek ki, tamam mı? Mesela sadece bir örnek veriyorum. Ama o paraya ihtiyacınız var sizin. Mesela şöyle düşünün. İş bulmaya çalışıyorsunuz. Akrabalardan örnek vereyim. Hep veriyorum ya. İşiniz yok. İhtiyacınız var. Ama X akrabanızın da işi yok. Ya da işte kızının işi yok, çocuğun işi yok. Size geliyor bir şey ve bu gelen de gözü olanlar oluyor. Böyle bir şey. Ya da size bir yerden atıyorum bir para çıkması gibi düşün ki senin de ihtiyacın var. Ama bir sürü akraban peyda şey oluyor, ortaya çıkıyor. Aa bak gördün mü? İş bulmuş. Aa bak gördün mü? Para gelmiş ona. Borç mu istesek? Bize de ver mi desek? Açıkçası ben böyle enerjiler alıyorum sevgili yengeçler. Senin düzelmeni, senin kazanım sahibi olmanı istemeyen birileri var sanki ya da en azından meydana geldiği zaman bunu çekemeyen kişiler var gibi gözüküyor. O yüzden bu insanlara dikkat etmende fayda var.
Ya da her an aa tamam o tekrar iş bulsun da bana harçlık versin. Ben yine onu sömüreyim. Mesela gözüyle bakanlar. Anlatabildim mi? O yüzden bu enerjilere dikkat et. Ama bir şekilde sana o hediye geliyor sonuçta. Sen güzel kazanımlar elde ediyorsun. Tamam mı? Bu şeyden kurtuluyorsun. Ama bir yandan da bunu çekemeyenler ya da gözü olanlar var. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.